Edirne İl Müftüsü Alettin Bozkurt, pandemi döneminde toplu iftarlar yapılamayacağından sevap yapmak isteyenlerin maddi durumu olmayan ailelere yemek pişirip gönderme veya lokantadan sipariş verebileceğini söyledi.
Bir e, oruçlu kimsenin iftarını açtırmak, o insanın tutmuş olduğu oruç sevabı kadar da ona iftar yemeği gönderen kimse sevap almış olur.
İftarda ezan okunur okunmaz orucun açılması gerektiğini kaydeden Bozkurt, erken iftar açmak o da bir sünnettir dedi.
Erken açmak o da bir sünnettir. O da Ramazan'a ait bir sünnettir yani. E, niçin erken açmak? Yani sabahtan akşama kadar yememiş, içmemiş bir insan kalkıp bir beş dakika daha geçsin, e, sevap kazanayım değil. Hayır, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, akşam ezan okunur okunmaz, vakit girer girmez erken iftar açmak da o da e, Peygamberin tavsiyesidir ve sünnetidir. Bunu da mutlaka uygulayalım. Allah Resulü hurma bulursanız hurma üzerine iftarınızı açın. Hurma bulur, bulmazsanız su üzerine iftarınızı açın. Demek ki hurma ile su e, üzerine iftar açmak o da Peygamber Efendimizin bir sünnetidir.
Ramazan ayında oruçlu bir kişiye iftar açtırmanın büyük sevap olduğunu ifade eden Bozkurt, yine Allah kim bir oruçluya iftar açtırırsa o gün tutmuş olduğu orucun sevabı kadar ona iftar açan kimse de o sevaba nail olur dedi.
Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, kim bir e, oruçluya iftar açtırırsa e, o gün tutmuş olduğu orucun sevabı kadar ona iftara, iftar açan kimse de o sevaba nail olur. Bundan da neyi anlıyoruz? Ramazan ayında, evet şu anda pandemi döneminde belki iftar, toplu iftar veremeyeceğiz. Ancak mutlaka bunu unutmayalım. E, oruç tutan kardeşlerimize özellikle e, durumu iyi olmayan, fakir olan ailelere yemek pişirip gönderelim veya lokantalardan sipariş verip onların iftarını açmaları için e, yardımcı olalım e, ve bu sevaba da nail olalım. Bir e, oruçlu kimsenin iftarını açtırmak, o insanın tutmuş olduğu oruç sevabı kadar da ona iftar yemeği gönderen kimse sevap almış olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, sahur yapınız, zira sahurda bereket vardır diyor. Acıkmasa da susamasa da madem ki Peygamber Efendimizin bir sünnetidir ve Allah Resulü'nün tavsiyesidir. E, bir yudum su da içsek, bir hurma da yesek dahi mutlaka sahura kalkmalıyız. Zira sahurda bereket olduğunu Peygamber Efendimiz buyurmaktadır. Sahuru da geç yapmak e, yine Peygamber Efendimizin bir sünnetidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahura kalkardı. E, sahur yedikten sonra e, bir ara verirdi. Ondan sonra sabah namazına e, çıkardı. E, demişler ki Arada yemek bırakmayla e, sabah namazı arasında ne kadar e, süre vardı? E, demişler ki elli ayet okuyacak kadar. Yani elli ayet beş dakika içerisinde okunur. Ve ki sahuru ne kadar geç yaparsak o kadar sevabı çoktur. Sabaha doğru e, artık dört beş dakika kalınca imsaka, ezan okumaya e, sahur bırakılır.